Çumra ilçesine bağlı Dineksaray mahallesinde 16 Aralık 2020'de tartıştığı 6 aylık hamile eşi Sadife Yüzer'i pompalı tüfekle öldüren Ali Rıza Yüzer tutuklanmış, gebe olduğunu bildiği eşini kasten öldürme suçlamasıyla dava açılmıştı. Sonuç belli oldu. Tutuklu sanığa müebbet hapis cezası verildi. Konya 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya tutuklu sanık Ali Rıza Yüzer, maktul Sadife Yüzer'in ağabeyi Rıfat Yıldız ve taraf avukatları katıldı. Sanık Yüzer, eşinin kendisini aldattığını, bunu da açıkça söylediğini iddia etti. Suçu tasarlayarak işlemediğini öne süren Yüzer, olay nedeniyle pişman olduğunu dile getirdi. Beraatini ve tahliyesini istedi. Maktulün ağabeyi Rıfat Yıldız ise, kardeşim namusuna düşkündür. Sosyal medya dahi kullanmadı. Biz olay zamanına kadar çocuklar için susmuştuk. Sanığın en ağır şekilde cezalandırılmasını istiyorum ifadelerini kullandı. İddia makamı tanık beyanlarının ardından tekrarladığı mütalasında sanığa haksız tahrik hükümlerinin uygulanmaması gerektiği görüşünü yineledi. Mahkeme heyeti sanık Ali Rıza Yüzer'i gebe olduğunu bildiği eşini kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırdı. Ceza iyi hal indirimiyle müebbet hapse çevrildi.